Yapılması gereken en önemli konu bunu soktuğunuz zaman bunu güç kullanaraktan içine kadar sokacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında çevirdiğiniz anda bu buraya kilitliyor. Yapılması gereken en önemli konu bunu soktuğunuz zaman bunu güç kullanaraktan içine kadar sokacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında çevirdiğiniz anda bu buraya kilitliyor. Yapılması gereken en önemli konu bunu soktuğunuz zaman bunu güç kullanaraktan içine kadar sokacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında çevirdiğiniz anda bu buraya kilitliyor. Yapılması gereken en önemli konu bunu soktuğunuz zaman bunu güç kullanaraktan içine kadar sokacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında çevirdiğiniz anda bu buraya kilitliyor. Yapılması gereken en önemli konu bunu soktuğunuz zaman bunu güç kullanaraktan içine kadar sokacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında çevirdiğiniz anda bu buraya kilitliyor.